Özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor Şarkıları sosyal medyada Milyonlarca kez izleniyor Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren Gençleri zehir kullanmaları için Teşvik eden türden Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sınayamazlar onlar Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar Anlatsam yargılarlar Umudum masamdaki saki Doldur desem ilk adette bayılmıştır Kaderin zillesiyle ayıl konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar canca yargılarlar bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar onlar Anlatsam da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz anla Anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım emekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatımsız kara gö kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Paraşan şan, şöhret, aklı gitti enayini Nati, muti, taz, taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi Anca yargılar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi durduramazlar Susturamazlar, bizi susturamazlar Anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi susturamazlar durduramazlar Bizi durduramazlar anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi durduramazlar susturamazlar Bizi susturamazlar anca yargılarlar Anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi susturamazlar durduramazlar bizi durduramazlar.